Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün iki bin on ikide çıkmış Esrarengiz Kasaba'nın ilk bölümünün yani Turist Kapanı bölümünde gizlenen tüm gizemlerden ve daha fazlasından bahsedeceğiz. Üstelik Esrarengiz Kasaba'nın da çok gizemli bir dizi olduğunu düşünürsek bu videoda çok fazla gizem olması gayet normal. Bu arada bu videodaki tüm gizemleri bulmak hiç kolay değildi. Ama biz gizemleri ararken çok eğlendik ve videoya geçmeden önce emeğimizin karşılığı olarak kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Herhangi bir düşünceniz varsa da yorumlara yazabilirsiniz. İsterseniz hiç zaman kaybetmeden videoya geçelim. Arkanıza yaslanın çünkü video çok güzel olacak. Şimdilik iyi seyirler, hadi başlayalım. Daha bölümün başında gözüken kahverengi bu iki ikiz aslında Dipper ve Mabel değil. Sadece onlara çok fazla benzeyen ikizlerdir. Bölümün introsuna da bakarsanız introda dev bir ayak izi gözüküyor. Bu ayak izi ise aslında günlük üçte Stanford'ın bahsettiği Steve adında bir deve aittir. Ve Steve adındaki devin elinin de daha sonra iki Stan'in hikayesi bölümünde karşımıza çıkmıştı. Çoğu kişi fark etmese de aslında dizinin introsundaki bu kısımda koca ayak görünüyor. Ama koca ayak çok hızlı gittiği için hayranların bunu görmemesi gayet normal. Burada görünen soru işaretindeki harfleri ise harfleri birleştirdiğinizde what kelimesi ortaya çıkıyor. Türkçe'ye çevirirsek de yani ne kelimesi çıkmış oluyor. Dipper'ın bu sahnesinde ise yukarıda gözüken kelimelerin bir karşılığı yoktur. Ama altta görünen F harfi direkt Stanford'ın F'sine bir göndermedir. Yine aynı sahnede dikkat ederseniz Dipper arkasına dönünce bir iskelet görünüyor. Bu iskelet ise bir adamatörün iskeletine ait bir iskelettir. Intronun bu kısmında ise Stan'in arkasında kısa görünen bir yarasa kafası görünüyor. Bu yarasa ise aslında dizinin ikinci sezonda Nortes Hayaleti bölümünde gazetede gözüken ve Dipper'ın mücadele ettiği uçan yarasanın ta kendisidir. Yeniden bu sahneye dönersek de Wendy'nin yanında bir gitar görünüyor. Buradan da Wendy'nin gitar çaldığını anlayabilirsiniz. Ve yine Stanley'nin üstünde de ikinci bölümde giydiği balıkçı giysisi duruyor. Kenarda ise bir tane olta görünüyor. Intronun sonuna doğru ise birçok resim görüyoruz. Bu resimlere dikkat ederseniz resimlerde deniz kızının iskeleti, Gideon, bir tane cüce, U F O'lar, Yaz Cadılar Bayramı hilekarı ya da Blendin, Pterosaurus dinozoru ve üstte ise Alex Hirsch'ün yüzünün bir kısmının sakalı dair görünmekte. Intronun sonunda ise Gravity Falls kelimesinin gelmesiyle kısık bir ses duyulmakta. Bu sesi ise eğer tersten oynatırsanız aslında burada three letters back dediğini anlayabilirsiniz. Türkçesi ise üç harf geri demek. Dipper ve Mabel'ın esrarengiz kasabaya gitmeden hemen önce dikkat ederseniz Dipper ve Mabel'ın anne ve babası sadece dizinin ilk bölümünde karşımıza çıkıyor. Ama daha sonraki hiçbir bölümünde ne yüzleri ne de kendileri gözükmemişlerdir. Dipper ve Mabel'ın esrarengiz kasabaya gelmeden önce Oregon'un bir haritası görünmekte. Haritada toplamda altı tane kasaba bulunmakta. Karşımıza çıkan ilk kasaba La Grande kasabasıdır. La Grande kasabası aynı şekilde İtalyanca'da büyük anlamına gelmektedir. İkinci kasaba ise bizim bildiğimiz esrarengiz Kasabadır, yani yer çekimi kasabası. Esrarengiz kasabanın biraz üstünde ise Mitut görünmekte. Üçüncü kasabada ise Prehistoric Gardens yani tarih öncesi bahçeler kasabasıdır. Ve hemen altında dördüncü kasaba olarak da Corville kasabası yer alıyor. Beşinci kasaba ise haritanın altında Metut kasabası olarak görünüyor. Altıncı kasaba ise aslında iki tane kasabadan oluşmakta. Birincisi Indian iken ikincisi ise Reservation'dır. India'da muhtemelen esrarengiz kasabanın ilk halkı yaşıyor olabilir. İkincisi ise yani Reservation yani rezervasyon kasabasıdır. Ve üstte ise Bly kasabası da bulunmakta. Eğer bu sahneye dikkat ederseniz de Dipper'ın yatağının yanındaki duvarda görünen tabloda denizde seyahat eden bir tekne bulunmakta. Bu tekne ise aslında Stan ve Ford'un çocukluğunda tekne ile denize açılıp maceraya gitmelerine bir göndermedir. Yine aynı şekilde bu sahnede Stanley turistleri gezdirdiğinde arkada duran hazine ve çapasına dikkat ederseniz aslında hazine ve çapasının Stan ve Ford'un tekne ile olan maceralarına bir göndermedir. Yine aynı sahnenin yanında arkada duran yerde altı yüz on sekiz rakamı geçmekte. Bu rakam ise aslında dizinin yaratıcısı Alex Hirsch ve kız kardeşi Ariel Hirsch'ün doğum tarihi olan altı Haziran bin dokuz yüz doksan beştir. altı yüz on sekizdeki altı Haziran ayı iken altı yüz on sekizdeki on sekiz ise Haziran ayının on sekizidir. Ve eğer dikkat ederseniz sahneyi ters çevirdiğimizde altı yüz on sekiz rakamını daha rahat görebiliyoruz. Ve çoğu hayran bunu bilmiyor. Arkada duran Atari oyun makinesi ise içinde bir sincapın çıkmasıyla oynayan kişinin sincabı vurmasıyla devam eden bir oyundur. Eğer bu sahneye dikkat ederseniz Dipper ve Mabel'ın odası olan tavan arasında bir tane daha arkada cam olduğunu görebilirsiniz. Daha sonraki sahnelerde ise Dipper'ın kafasını gagalayan ağaç kakanın aslında daha sonraki bölümlerde gözüken ağaç kakanın ta kendisi olduğu da görünüyor. Stanley'nin Dipper'ı korkuttuğu bu sahnede ise Stanley'nin kafasına taktığı maske aslında Stan ve Ford'un Jersey'de anne ve babasının evindeyken odalarında yer alan bu maskedir. Ve Stanley de bu maskeyi yanına almış gibi duruyor. Stanley'nin turistleri gizemli kulübede yer alan müzeyi gezdirdiğinde burada bir kulak gözükmekte. Bu kulak ise aslında bir devin kulağıdır. Orijinal dilini yani İngilizce bir şekilde izlerseniz bunu rahatlıkla anlayabilirsiniz. Ve yine burada yazan kelime yani no refunds aslında iade yok anlamına gelmektedir. Ve yanında duran gift ise hediyelik anlamına geliyor. Bu da Stanley'nin sevdiği şeylerden biri olduğu belli. Stanley'nin kulübesinde birçok farklı eşya olduğunu zaten biliyoruz. Ama buraya bakarsanız üst rafta parlak yeşil renklerde kristalleri görebilirsiniz. Bu kristaller ise aslında boyut değiştiren kristallerin ta kendisidir. Ve Stanley de bunu gizemli kulübede sergilemek istemiş gibi görünüyor. Stanley'nin kapıdan sonra çıktığı sahnede ise museum kelimesi göze çarpmakta. Bu kelime ise aslında müze demek. Çünkü gizemli kulübede Stanley'nin sergilediği bir müzesi bulunmakta. Ve yine aynı sahneye bakarsanız duvarda bir işlenmiş halı görünüyor. Bu halıya daha yakından bakarsanız da bu halının üzerinde firavun olduğunu görebilirsiniz.
Ve yeniden bu sahnede Wendy'nin yanına da bakarsanız karşımıza yeniden altı yüz on sekiz rakamı gözüküyor. Ve zaten altı yüz on sekiz rakamı dizinin diğer bölümlerinde de karşımıza birçok kez çıkıyor. Hatırlarsanız bu sahnede Stanley Dipper'ın kolunda onu ısırdım yazıyor demişti. Ama aslında bu sahnede Stanley Dipper'ın eline B-word demiştir. Ve zaten Dipper'ın kolunda B-word yazmaktadır. B-word ise İngilizce'de bir anlamı olmasa da Almanca'da uygulama anlamına gelmektedir. Eğer Stanley'nin elinde tuttuğu ve ucunda sekiz bilardo toplu sopaya dikkat ederseniz aslında Stanley'nin elindeki sopasının gizemli kulübede daha fazla olduğunu da görebilirsiniz ve bu zaten kenarda da gözüküyor. Mabel'ın kazağına dikkatle bakmanızı istiyorum ve eğer Mabel'ın kazağına dikkatle bakarsanız Mabel'ın kayan yıldızlı kazağının ikinci sezonun final bölümünde de Mabel'ın giydiği kayan yıldızlı kazak olduğunu da görebilirsiniz. Dipper'ın yanında bulunan bu sahneye bakarsanız kenarda akvaryumun içinde dizinin en güçlü karakteri olan Axolotl görünmekte. Ve zaten Axolotl Dipper ve Mabel Lanetli Zaman Korsanları Hazinesi kitabında da görünmüştü. Ve yine Axolotl arada bu sahnede bir daha gözükmüştür. Eğer odanın bu kısmına bakarsanız da bu sahnede sarı ve yeşilin içinde H harfi görünüyor. Bu H harfi ise aslında Alex Hirsch'ün H harfinden gelmektedir. Ve yine H harfi odanın bu kısmında mavi renkte bir tane daha görünmekte. Mabel ve Norman'ın gidişinden sonra eğer dikkat ederseniz Dipper'ın arkasına bakmanızı istiyorum. Çünkü duvarda bir tane daha Firavun resmi bulunmakta. Bu odada sadece H harfi veya Axolotl'un dışında bir de Guguklu Baykuş saati görünüyor. Bu saat ise aslında dizinin yaratıcısı Alex Hirsch'ün kız arkadaşı olan Dana Teresa'nın daha sonra yaratıcısı olacağı The Owl House yani Baykuş evine bir göndermedir. Ve yine bir tane daha Guguklu Baykuş saati odada bulunmakta. Ve zaten Baykuş evinin de yaratıcısı Alex Hirsch'ün kız arkadaşı olan Dana Teresa olduğu için böyle bir gönderme olması pek de şaşırtıcı değil. Çok sevdiğimiz ve Stanley'nin de çok sevdiği sarı koltuğa da dikkat ederseniz yanında bir tane iskelet kafası bulunmakta. Bu iskelet kafası ise aslında bir dinozorun iskelet kafasına ait bir iskelet olduğunu da görebilirsiniz. Bu arada çok fazla iskelet dedim ya. Dipper'ın günlüğü okuduğu bu sahnede camın yansımasına bakarsanız Bill Cipher'ın olduğunu görebilirsiniz. Ve yine Bill Cipher'ın görünüşüne sahip bir sahne daha bulunmakta. Eğer cama bakarsanız bunun da Bill Cipher'a benzediğini görebilirsiniz. Ve yine mister Shack yani Gizemli Kulübe yazısında bile ufak bir Bill Cipher görünüşü yani Bill Cipher'ın gözü görünüyor. Ve son olarak da Gizemli Kulübe'nin girişinde de yerde duran halıda Bill Cipher'ı görebilirsiniz. Ve hatta Gizemli Kulübe'nin giriş kısmında bir tane mayalara ait olduğunu düşündüğümüz bir nesne durmakta. Diğer köşede ise görünen bu göz aslında Regular Show'un ikinci sezon dördüncü bölümü yani Peaks Türkçesiyle gözetleme bölümünde herkesi izleyen röntgene yapılmış bir göndermedir. Ve zaten Regular Show'un ikinci sezon dördüncü bölümü de iki bin on birde çıkmıştı ve Esrarengiz Kasaba'nın birinci sezon birinci bölümü de iki bin on ikide Regular Show'dan sonra çıkmıştır. Dipper ve Soos'un konuştuğu sahnede ise Soos'un bahsettiği postacı aslında gerçekten bir kurt adamdır. Evet doğru, kurt adam. Eğer günlük üçe bakarsanız günlük üçte Stanford bu postacının bir kurt adam olduğunu öğrenmişti.
Yani Sus bu konuda bayağı haklı. Yine aynı şekilde bu postacı uzaktan ya da yakından Wendy Corduroy ile bir akrabalığı da olabilir. Mabel ve Norman'ın mutlu bir şekilde koştuğu sahnede ise Norman'ın düştüğü açık mezarlık aslında Robbie Valentino'nun anne ve babası olan Greg ve Janice Valentino'nun mezarlığıdır. Zaten Robbie'nin ailesinin mesleği mezarlıkta olduğu için bu pek de şaşırtıcı değil aslında. İlk bölümde karşımıza zombi çıkacağını düşünürken Jeff ve bir grup cücenin çıkması bayağı garip olmuştu. Ama birinci sezon birinci bölümde zombi çıkmaması, ikinci sezonun ilk bölümünde gerçekten zombilerin gelmesiyle bir ve ikinci sezonun ilk bölümlerinde zombileri konu edinmiştir. Dizinin ilk bölümünde karşımıza çıkan cücelerin toplamda yedi tanesinin ismi belli olmuştur. Bunların ise cücelerin kralı diyebileceğimiz Jeff, en saf ruhlu ve zeki olan Shmebulock, Carson, Steve, Jason, Mike ve son olarak da Andy. Bu cücelerin dışında pek fazla cücelerin isimleri belli olmamıştır. Yine aynı şekilde pek fark edilmese de cüceler mantarları çok sevmektedir. Ve hatta günlük üçlü de okursanız cücelerin mantarları çok fazla ilgilendiğini ve sevdiğini anlayabilirsiniz. Eğer Mabel'ın yakalandığı sahneye bakarsanız Jeff burada değil mi tatlım diyor. Ve Mabel ise amma gıcıksınız diye cevap veriyor. Ama orijinal versiyonda yani İngilizcesinde Mabel burada hepiniz göt kafasınız diye cevap veriyor. Mabel kesinlikle süper biri.
Alt tarafı kardeşin sonsuza dek birlikte yaşayacağımız kraliçemiz olmak.
Amma gıcıkmışsınız ya.
She's just marrying all one thousand of us and becoming our gnome queen for all eternity. Isn't that right, honey?
You guys are butt faces!
Dipper ve Mabel'ın dev yer cücesinden kaçtığı sahnede ise Dipper'ın şapkası görünmekte. Ama sahne değişince dikkat ederseniz Dipper'ın şapkası birden yok oluyor. Ve sahne yeniden değişince Dipper'ın şapkası yeniden beliriyor. Ve yine bu sahnede Dipper'a doğru Shmebulock bir saldırı yapıyor. Dipper ise Shmebulock'ın yüzünü arabaya vuruyor ve Shmebulock burada çok kötü oldu diyor. Ama aslında Shmebulock orijinal versiyonda yani İngilizcesinde sadece kendi adı olan Shmebulock'ı diyor. Ve zaten Shmebulock dizide hiçbir şekilde Shmebulock kelimesinin dışında başka bir kelime söylememiştir. Bu tamamen Türkçe dublajın bir hatasıdır.
Bu çok kötü oldu.
Shmapulok!
Dipper ve Mabel'ın durduğu bu sahneye bakarsanız bu sahnede gizemli kulübenin üstünde World Famous kelimesi ve altında Enter kelimesi geçmekte. Bu kelimeler ise Türkçe'de World Famous kelimesi dünyaca ünlü anlamına geliyor. Enter ise giriş anlamına gelmektedir. Dipper ve Mabel'ın dev yer cücesine karşı olduğu sahneye bakarsanız da Dipper yer cüceye bir tane kürek fırlatıyor. Eğer arkaya dikkat ederseniz Blendin görünmekte. Bu sahne ise daha sonraki bölümlerde gözükecek Blendin'in ta kendisi.
Dizinin ilk bölümünde Dipper günlüğe bakınca cücelerin zayıflığı olmadığını yazmaktaydı. Ama aslında cücelerin iki zayıflığı bulunmakta. Cücelerin ilk zayıflığı Mabel'ın tuttuğu yaprak üfleyici iken ikinci zayıflığı ise ilk sezonun sezon finalinde Gideon'un çaldığı düdüktür. Ve yine burada da dev yer cücelerin arasında Shmebulock'ın olmadığını da görebilirsiniz. Dipper'ın kahverengi yıldızlı şapkası ise günlük üçte Dipper'ın yazdığına göre Dipper kahverengi yıldızlı şapkasını çok seviyormuş ve şanslı şapkası olarak görüyormuş ve eğer şapkası yıkanırsa şansının gideceğini de düşünüyormuş. Yani Dipper kahverengi şanslı şapkasını hiçbir zaman yıkamıyormuş. Bak sen şu pasaklıya. Ve zaten Dipper da şapkanın da şans verdiğini düşünüyormuş. Ve zaten daha sonra da Dipper kahverengi şapkasını kaybettikten sonra yeni şapkası olan mavi çam ağacı şapkasını da almıştır. Ve çam ağacı olarak da devam etmiştir. Dipper ve Mabel'ın arkasında yer alan yerde Tour kelimesi geçiyor. Tour ise İngilizce'de tur anlamına gelmektedir. Dipper burada şapkasını aldığında aslında dikkat etmemiz gereken bir şey var. Çünkü aynanın hemen yanında sarı bir Cipher'ın gözünü görebilirsiniz. Stanley'nin de takım elbisesine dikkat ederseniz Stanley'nin giydiği takım elbisenin aslında Ford'a ait olduğunu da anlayabilirsiniz. Çünkü günlük üçte Stanley'nin babası Stanley'nin takım elbisesini Ford'un düğünü için Ford'a hediye etmiştir. Ama Ford'un portala geçmesiyle bu takım Stanley'e geçmiştir. Ve yine Stanley'nin kafasındaki fes de babasına aittir. Ve Stanley de bu takım elbise ve fesi bayağı seviyor gibi görünüyor. Hazır festen bahsediyorken bir konuya daha değinmemiz gerekiyor. Stanley'nin kafasındaki fese dikkat ederseniz aslında feste daha önce var olan balık ve yediği şeyin ortadan kaybolduğunu görüyoruz. Ve hatta daha sonraki bölümlerde balık ve yediği şey yeniden gözüküyor. Bunu ise Disney kasıtlı olarak Stanley'nin fesindeki balık ve yediği şeyi çıkarmış gibi görünüyor. Ve hatta Disney Plus'ta Esrarengiz Kasaba'nın tüm bölümlerinde Stanley'nin kafasındaki feste balık ve yediği şeyi çıkarmışlar. Ve Alex Hirsch de buna bayağı kızmış ve eleştirmiş. Dipper, Mabel ve Stanley'nin bu sahnesinde ise kenarda duran bu sembol aslında dikkat ederseniz Gideon'un telepati çadırının sembolüdür. Ve üstte duran soru işareti ve çam ağaçlı kazak ise Dipper ve Soos'a yapılmış bir göndermedir. Ve yine şurada yazan kelimede de Employees Only orijinal versiyonda, yani İngilizce'de sadece çalışanlar anlamına geliyor. Dipper ve Mabel'ın kendilerine bir hediye seçtiğinde dikkat ederseniz Dipper çam ağacı şapkasını seçerken Mabel ise kancalı tabancasını seçiyor. Ve ilk sezonun sezon finalinde de Mabel kancalı tabancası sayesinde Dipper'la kendisini kurtarıyordu. Ve yine bu sahneye de bakarsanız burada görünen reçineye bulaşmış balık iskeletli çerçeve aslında tarih öncesi yaratık bölümünde Stanley, Dipper, Mabel, Soos ve yaşlı adam McCulloch'ın indiği ve reçineye bulaşmış dinozorlar gibi reçineye bulaşmış gibi olduğunda görünüyor. Son sahnelere doğru ise Dipper Mabel'ın uyumaya hazırlamasından sonra Stanley'nin otomata doğru gittiği görünmekte. Ama bu sahneye dikkat ederseniz bu sahnede Stanley'nin kolunun iki tane olduğunu görebilirsiniz. Bu sahne ise aslında çizim ile alakalı bir hatadır. Ve eğer Stanley'nin de otomata girdiği şifreye dikkatle bakarsanız Stanley'nin girdiği şifrenin sırasıyla bir, üç, iki, beş ve altı rakamlardan oluştuğunu görebilirsiniz. İlk bölümün son sahnesinde ise çok gizemli bir sahne daha bulunmakta. Burada görünen cücenin gökkuşağı kusması çok gizemli görünmüyor olabilir. Ama altta geçen kelimelere dikkat ederseniz farklı sırayla yazılmış bu kelimeler göze çarpıyor. Ama aslında bu kelimeleri Sezar üç ve Uncork a Secret şifreleme yöntemiyle çözerseniz Welcome to Gravity Falls yani Esrarengiz Kasaba'ya hoş geldiniz olduğunu görebilirsiniz. Ve eğer dikkat ederseniz Welcome to Gravity Falls daha ilk bölümün ilk sahnesinde de gözükmüştü. Bu tarz gizemlere bayılıyorum ve çok seviyorum ya. Bizim Esrarengiz Kasaba'nın ilk bölümü yani Turist Kapanı bölümünde bulduğumuz tüm gizemler ve daha fazlası bu kadar. Ve eğer siz de bu bölümde daha fazla gizem olduğunu düşünüyorsanız mutlaka yorumlara yazmayı unutmayın. Ve tabii ki bu tarz videoların daha fazla gelmesini de isterseniz emeğimizin karşılığı olarak kanalımıza abone olup like da atabilirsiniz. Ekstra olarak vermemiz gereken son bir gizem daha bulunmakta. Aslında burada yüz taşa benzemiyor, taş yüze benziyor. Tamam tamam biraz gizemli bir espriydi. Ama videoyu bitirmeden bu espriyi yapmayı çok fazla istiyorduk. Ve yaptığımız için de çok mutluyuz. Umarım siz de mutlu olmuşsunuzdur. Her neyse artık videoyu bitirmenin vakti geldi. Şimdilik başka harika Esrarengiz Kasaba bölümlerinde ya da videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.
Ama kim bilir bizi daha ne maceralar bekliyor.